Yeni haftalık 1400 TL VP katılmak için yapmanız gerekenler her zamankiyle aynı ve çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç. Videoma göre beğeni bırak. Video ile alakalı videoma normal 1 ila 5 arasında. Anlamlı video ile alakalı bir yorum yaz dostum. Hepinize bol şans dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet selamlar gençler. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu başta da görmüş olduğunuz üzere gece pazarıma gelmiş olan en pahalı kostümü satın alıyorum arkadaşlar. O da görmüş olduğunuz gibi refah bıçağı. Evet gerçekten refah bıçağını alacağım. Hiç aklıma gelmezdi. 31 indirime girdiğini gördükten sonra çatırt diye almak istedim arkadaşlar. Aldıktan sonra kaplamayı kullan diyorum ve gece pazarına tekrardan dönmek istiyorum. Karikatürize Shorty, Uzaylı Avcısı Bucky, Karikatürize Stinger, Neptün, Spectre. Usan mı hocam? Tam anlamıyla moral bozmalık yani arkadaşlar. Şimdi gittim abi koleksiyonuma şu bıçağımızı bir geliştirelim bıçağımızı bir geliştirelim ve şöyle iki tane bıçak yapmış olduk. Refah ve çöküş olmuş oldu. Ve toplamda 35. bıçağımızı da almış olduk değerli dostlarım. Şimdi refah ve çöküşümüzle beraber dereceli maçımıza hızlı şekilde geçelim. Evet dostlarım görmüş olduğunuz gibi dereceli maçımıza geçtik. Yeni bıçağımız elimizde. Ben bu bıçağı gerçekten beğeniyorum abi bu arada. Yemin ederim beğeniyorum. Bu arada dostlarım açıklamalardan Discord adresime gelebilirsiniz. Twitch adresini takip edebilirsiniz. Bir de Instagram Berkaltı'ya yeniden beni takip falan edebilirsiniz değerli dostlarım. Bugün ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Hazır böyle konuşurken söyleyeyim. Yemek diyorum abi. Klavyeme bal bulaştırdım. Gerçekten klavyemin şu tuşu şu an ballı. Harbi yani. Bakalım. Bu bal bizi etki edecek mi abi? Şöyle bir tane vurursam. One HP Sage. Abi adamda ghost varmış. Bizde klasik var. HS atmaya çalışıyorum. Ölmüyor. Çok ayıp. Ahlan kanka. İlk turu kaybettik. İlk turun günü olmaz. <laughs> Oğlum tur aldık lan. Onu da vur. Nice. Nice round. Well played. Her neyse arkadaşlar elimizde refah ve çöküşümüz var. Yeni bıçağımızı aldık. Vallahi gece pazarı geldi. Valla gece pazarı açılış videosunu henüz yapamadım arkadaşlar. Eğer ki açmadığınız smurf hesabınız vesaire varsa bana discord'dan hızlı şekilde iletin değerli dostlarım. Ben de videosunu yaparım. İkinci turdan vandalım almak istiyorum. Vandal deli pop vandal taktım. Deli pop vandal deneyeyim. Ne diyorsunuz? Ya, bu vol wall... Buradan ben puşluyorum volu. Bunu artık bilmeniz var mı? Yok Yani bunu artık bilmeyen var mı? Yok abi Bu arada Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım. Güzel abi güzel Ne oldu kardeşim? Öyle bana E falan atıyorsun kafama Orada durum 5-0'a geldi değerli dostlarım. Siz bu bıçak hakkında ne düşünüyorsunuz? Refah bıçak hakkında. Bunu oraya? yorumlar kısmına belirtirseniz <laughs> çok sevinirim. Seç buradaymış. Hiç umurumda değilsin seç. gibi kapansın abi hadi bakalım. Ça. Hadi. O ne lan öyle Viper'ın dönüş? Yani bu arada harbiden rakipteki Viper'ın nereye baktığını bilen var mı arkadaşlar? Abi takım bize öyle bir Engel koyuyor ki arkadaşlar. işte Reyna sen şuraya gelir misin? Reyna sen buraya gelir misin falan filan. Kardeşim durun. Ben oynayayım. Buradan gelen var. Hadi gel abi. Nice. Nice abi. Sonunda beni bir saldılar takım olarak. Orada. Viper here. Two more. Two more. Oğlum ne yapıyorsunuz lan orada? Bu arada şu an Fransız sunucusunu oynuyorum abi. Adamların rahatlık, chill oynayışları beni gerçekten mess ediyor ya. Bayılıyorum abi ya. Eyvah kanka onu yapmasaydı keşke. Yani safe daha mantıklı olabilirdi değil mi kardeşim? Bu adamı niye korumuyoruz? Allah sizin yapmasın. <laughs> evet abi şöyle bir gidelim bakalım şuraya doğru. Bizim takım bize izin vermiyorlar biz oynayalım. <gülüyor> nice. <gülüyor> bir tane entry aldık abi şöyle. Takıma nice dedim bu arada kendime değil arkadaşlar onu söyleyeyim. Ama onu da vursam var ya. Bunu vuralım artık hadi. Nice. Yes. Adam bıçak yedi lan. Çizdirdi. Bıçak güzel ya bu arada abi. Harbi bak şöyle sesi. Bak şu sesi var ya. Şu sesi bayılıyorum abi bu arada. Hocam beni salsam mıydınız ki buradan acaba? Neyse. Oha kanka. Bir düşman kaldı. Toplam 11 tane turda karşıdaki rene sadece 3 kill alabilmiş arkadaşlar bu yüzden oyundan çıktı çocuk yani Haklı mı? Haklı oyundan çıkmakla Depolsun gitsin zaten vuramıyor Şuradan şöyle bir yürüyorum bakalım Yeter. Abi ben E çekiyorum ya şu pinden dolayı E çekemiyorum ya Ona çıldırıyorum abi ya vallahi çıldırıyorum da neyse olsun Nice Ayakta kalan son oyun Nice well played. Bundan bir önceki videolarımda arkadaşlar bunu almıştım ve hesabımı fulllemiştim. Hesabımı fulllediğim videoyu izleyebilirsiniz. O yüzden şimdi hesap fulllediysek abi gelen vuracağız. Doğru mu düşünüyorum? Doğru düşünüyorum diye düşündüm. Hemen o da abi. Gel buraya gel kaçma gel. Gel oğlum gel. Oha! Durum ona 5'e geldi arkadaşlar. Çok sıkıntı. Büyük problem. Oğlum şatkanım vardı elinde. Gelin lan. Gel lan gel lan gel. <gülüyor> <Oyuhuhuhu>. <gülüyor> Bayıldım bu tura ya arkadaşlar. Evet 11 5'lik durumumuzu 15 e de kill. 6 tane asistimiz var arkadaşlar. Temiz abi. Tarto şekli. Zaman ötesi vandal aldıysam buradan puşlarım. Ah lan onu kuşuduk da. Nice. Lan takım var ya. Çok yaptık. Büyük oynadık. Adam kuşlayan varsa onu yedik. Ne görecekler? Ne görecekler? Oğlum nereye geliyorsun paşa? Dört mu lan bu çocuk? <laughs> Double door. Vallahi dördürmüş abi çocuk abi. Biziz. <laughs> <G -G's. gülüyor> Bakıyoruz. 18 KP, yücelik 2'de. Yücelik 3'e doğru çıkıyoruz. Son 10 KP'miz kaldı. Böyle skorlara bakalım abi. Yine ikinci olmuş takımımızda. Gayet güzel. Immortal 2, Immortal 1'lerle falan filan. Güzel mi güzel. Başta işte hemen Nasıl şekilde ikinci maçımıza geçelim. Evet değerli dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi ikinci maçımıza girdik. Bunların klasiklerde bir şey yok. Ben kendi RGX 11Z Pro klasikimle oynamaya devam ki o zaman abi. Bıçağımız elimizde. Bıçak 10 numara 5 yıldız bu arada. Harbi öyle yani. Turumuz başladı abi. A hey, steps. A hey, hey, steps. Hocam şuradan gelirseniz vurdum. Bir tane dedim. Ah. Hocam o ne? Hocam o ne? O neymiş kanka böyle? Bak Breyna ağzımıza vurdu bir tane. Entin. Dostlarım ilk turu kaybettik ya. İkinci turda yarım kalkanlı bir Sage oynamak istiyorum. Buraya destekleneceğiz gibi bir durum var şu an. Çünkü adamlarımdan B geleceğini düşünüyorum. Doğru tahmin etmişim abicim. Ben geri bir kaçıyorum o O neymiş ya öyle? Öl lan. Şey. İndir. Ah. Abi yapma be. Abi çok az kalmıştı ya. İyi <laughs> savaştın. Ne vurduk? Yılımız var Allah'tan. Güzel abi. Takımla böyle trade oynarsanız arkadaşlar Yolur olur. bir. Gel de bir tane vurayım ya. Yatından aşağıya. Yatından aşağıya siz bir. Yerini elimle koymuş gibi biliyorum. Buna vurduğunu Bir düşman kaldı Sıradaki Ayakta kalan son oyun Geldik ya oğlum adam Allah'ım yarabbim şey. ya Görevin daha bitmedi Bu Ayakta kalan son oyun Düşman silindi bir. bir düşman kaldı Şu iki Burada bitemez Abi yapma. Abi be yapma be abi. Be. <laughs> ben 2000 arası sen 90 98 arası. Ben close. Close. Dead. Oğlum o vuruş ne kanka peki benim? Olum nasıl vurdum ben onu? Ben onu nasıl vurdum acaba? Var ya. Bizim Rey'nin skora bakar mısınız arkadaşlar? 8 3 diyor kardeşim benim. Vallahi bravo ne diyelim? Aynen. Evet beni izlemiş olduğunuz için teşekkürler dostlarım Bu da böyle gece pazarının en pahalı kostümünü Yani refah ve çöküş bıçağını Almış olduğum güzel mi güzel videoydu Umarım videodan bolca keyif almışsınızdır Açıklamalardan instagram adresime discord adresime twitchime Ve ucuz ve güvenilir vp'ye ulaşabilirsiniz Bir sonraki videoda görüşmek üzere Kendinize çok iyi bakın refah alınır bu arada Hoşçakalın bay bay you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different and you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'm gonna make my move i'm gonna make it soon and i'll do it because it's what